Herkese merhaba arkadaşlarım, değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Yeni hayatıma devam ediyorum. Herkese sevgiler, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı Başarmış, sevilen dizimizin başarılı, sevilen oyuncularından çok güzel, yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz sevilen başarılı oyuncularımız Elif Zeyhan ve Salt Türkçoğlu'nun yepyeni videolarını her cidden gün sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlarım. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. İş her zaman bizim resiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz arkadaşlarım. Güle güle değerli izleyicilerimiz. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle.